İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Çocuğun aile bireylerinin en soluna ve aile bireylerle aynı boyda çizmesi, evini büyük ve kendine ait bir oda ile çizmesi bireyselleşme arzusunu ortaya koymaktadır. Demek ki o oda ve odaya da cam koymuş oralara ama bakalım. Kapının önünde merdivenden değil de evin duvarından çıkan bir yolun, sayfanın sağ tarafında kocaman bir havuzun olması güneş ve bulut resme sıcaklık katmış. Literatürde resmin sağına çizilenlerin gelecekteki hedefleri ve bireyselleşme arzusunu ortaya koymak olduğunu daha önce söylemiştik. Buradan yola çıkarak çıkardığımız sonuç, çocuğun bireyselleşmesi sonucunda belirlediği hedefe ulaşacağı düşüncesinde olduğu söylenebilir arkadaşlar. Burada da böyle bir resim görüyoruz. Babanın sakalı var, annenin küpeleri var. Hepsi saçlı, gözler, birçok şey yerli yerinde. Bir bakalım bunun analizi bize ne gösteriyor? Evet, bu 9 yaşında gerçekçilik dönemine ait bir kız çocuğu. Resimdeki aile bireyleri soldan sağa doğru baba, kendi, kardeş ve anne şeklindedir. Bir daha bakalım resme. Evet. Baba, kardeş, kendi, sonra da anneyi koymuş. Aile üyeleri tam birlikte ve yan yana. Burası çok güzel. Bu çizim ailenin çocuğun zihninde, birliktelik içinde ve sağlıklı iletişimde olduğunu gösteriyor. Aile bireylerinin boyutları yaş özelliğine uygun olarak gerçekçi çizilmiş. Kullanılan detaylar çocuğun yaşının üstünde gelişmiş yeteneklerine işaret ediyor. Çocuk kendisini babasının yanında çizmiş, ailede yaşa göre bir dizilim kullanmamış.
Çocuğun kendisini ailede en çok babaya yakın hissettiğini söyleyebiliriz. Babaya ilgisini ve yakınlığını çizimdeki dirsek temasında da görebiliyoruz. Babayı sakallı çizmiş. Normalde sakalsız baba. Saç ve sakal çocuklar için güç simgesidir. Babasını güçlü otorite olarak gördüğünü söyleyebiliyoruz. Kardeşi için çizdiği kulaklar abartılı, uzun ve kafadan çıkmış gibi. Kardeşini ağır işiten, anlamayan ya da kendine güveni az olarak görüyor ve çok eleştirel bakıyor olabilir. Anneyi temassız bir aralıkta eli havada ve göz kırpar şekilde çizmiş. Anne ile bir çatışma ve rekabetten bahsedilebiliyor. Bakın arkadaşlarım nerelerden neler çıkıyor değil mi? Ama tabii bunlar hep uzun uzun çalışılacak, çocuk gözlenecek, resimler yaptırılacak, çocuğun geçmişine alakalı anamnez yani rapor alınacak aileden, gözlem yapılacak. Ondan sonra hemen böyle bir resim çizmiş diye bunları tabii ki söyleyemiyoruz. Göz kırpma hareketi gözlemi az yaptığı fikrinden ileri geliyor. Yani çocuk annesinden daha yoğun bir gözlem ve ilgi bekliyor olabilir. Baba ve kardeşin kıyafetindeki düğme çizimi aslında annelerine bağımlı ve çocuksu olduklarını, kendisinin ve annesinin bağımsız ve olgun olduğunu düşündüğünün ifadesidir. Şimdi burada da yine böyle bir resim, baba, anne, bir bakalım şunlara. Burada herhalde salıncak, güneş. Evet, bir bakalım burada nasıl bir analiz yapmışız. 6 yaşında bir kız çocuğuna ait şema öncesi dönem. Aile bireyleri soldan sağa baba, anne, kendi ve kardeşleri. Aile üyeleri tam ve birlikte yan yana çizilmişler. En küçük kardeşin anne henüz hamile. Ailenin sırasına eklenmesi bu konudaki heyecan ve sabırsızlığına bir sonuç. En küçük kardeşi şimdiden ailenin bir üyesi olarak kabul ettiğinin göstergesidir. Aile bireylerinin boyutları yaş özelliğinin üzerinde gerçekçi ve detaylı bu çocuğun gelişmiş yeteneklerini gösteriyor. Çocuk kendini annenin yanında çizmiş. Yaşa göre bir dizilim var. Anneye yakın hissettiğini söyleyebiliyoruz. Annenin saçları yoğun ve temas ediyor. Saç çocuk için güç simgesidir demiştik daha önce. Annesini ve kendisini aile içinde diğer kişilere göre daha güçlü görüyor. Güçlü olması ve annesine yardım etmesi gerektiğini hissediyor olabilir. En küçük kardeşin kolları diğerlerine göre daha açık. Aslında doğmak üzere olan kardeşin ailenin diğer üyelerinden daha Yönetimsel olmasını hayal ediyor. Belki diğerlerinin iletişime kapalı olduğunu hissediyor olabilir. Sayfanın sağ tarafı kurduğu hayaller ve gelecekle ilgilidir. Sağ üstteki güneş ve sağ alttaki park çocuğun sıcak bir yaz gününde parka gidiyor olduğunu hayal ettiğini gösteriyor. Oldukça mutlu ve pozitif bir çocuk. Gülen yüzlerden anlayabiliriz. Ve bu resim karantina günlerinde çizilmiş arkadaşlarım. Babanın gözleri farklı yöne bakıyor. İlgisinin farklı bir konuda olduğunu gözlemlemesi ve belki ilgi ihtiyacının bir sonucu olabilir. Veya belki baba uzun saatler çalışıyordur. İlgi doğacak kardeştedir anne hamile olduğu için. Gözler tüm aile üyelerinde oldukça büyük ve kirpikler belirgindir. Bu durum çocuğun ilişki kurma ihtiyacının yüksek olmasıyla ilgilidir. Kirpik aileyi zorlayan durumlar olduğunu düşünmesinin bir sonucu olabilir. Anne ve baba arasında çiçek çizmesi, anne ve baba arasındaki ilişkinin daha yakın olmasını arzulamasıyla alakalı olabilir. Evet, şimdi burada yine bir resmimiz var. Mavi bulutlar, çocuklar, evler, yeşillik. Bir bakalım neymiş. 6 yaşında bir çocuktan çok fazla beklenemeyeceği gibi kollar var. Fakat eller yok. Mekansal konum kavramı tam olarak gelişmediğinden evler arabanın üzerinde ve bazı insan figürleri evin üzerinde. Çocuk burada bir izlediği çizgi film sahnesini çizdiğini söylemiş ve yakın çevreyle ilgili yorumlama yapılmamıştır. Renk olarak çocuğun renkli bir dünyası olduğu düşünülüyor. Çocuk resimde hem sıcak rengi hem soğuk renk kullanmıştır, mavi kullanmıştır. Ve siyah gibi az bir renk, fazla yer vermemiş, siyahları da var. O yüzden çok fazla karamsar bir yapısının olmadığını söyleyebiliyoruz burada. Evet, burada yine bir resmimiz var. Bu biraz detaylı bir resim. Bunu da beraberce bir inceleyelim. Çocuğun kendisini anne, baba ve kardeşinden büyük çizmiş. Çocuk kendini merkezde görüyor. Kendini anne baba yakın çizerken kardeşini anne ve babadan en uzağa çizmiştir. Bakalım. Evet. Kendi burada, anne, anne, baba, kardeş burada. Evet, onu anneden babaya, babadan uzağa çizmiş. Demek ki bir kardeş kıskançlığı ortada var.
İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz.
Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Anneyi babadan daha büyük ve kendine daha yakın çizmiş. Bu evde de anneyi otorite gördüğünü anlıyoruz ve anneye kendini daha yakın hissettiğini algılıyoruz. Renkleri mekansal özellikleri tercih etmiştir. Resimlerde yer verdiği figürler göz önünde bulundurulduğunda çocuğun hayvanları sevdiğini söyleyebilir. Çünkü ciddi orada bir bakalım neler var. Burada kedi var. Burada da bir köpek. Burada belki bir tavşan olabilir, arkası dönük ama kedi de olabilir. Bir de burada da bir kedi var. Burada da bir kedi var. Evet. Burada da bir köpek var. Burada sanki ayak kendi. Evet. Yani bu şekilde güzel hayvanları da seven bir çocuk olduğundan bahsedebiliriz. Yine bir resmimiz var. Zaten burada çocuk yazmış. Araba, Ömer, babam, annem. Evet, Ömer kendi birinci sınıf çocuğu. Bu da evleri, bir de yeşil ağacı var. Resmi gelişimsel açıdan ele aldığımızda 7 yaşında bir çocuktan beklenen ayrıntıları görebiliyoruz. Yukarıda kaynaklar verilmiştir. Babayı büyük çizmiş, çocuğun babasını daha baskın gördüğü anlamını taşıyor. Şimdi şurada görüyorsunuz arkadaşlarım, çok da ne olduğu belli olmayan bir resim var. Kafadan şu şekilde yuvarlaklar var. Evet, bir ona bir bakalım. Onu bir analiz edelim resmimizde. Çocuk en başta annesinin, ortada babasının, en sonunda kendisinin olduğunu söylemektedir. Ama tabii küçük olduğu için bunları yazma şansı yok. Bu sadece kendi söylüyor. Gelişimsel olarak normal olarak değerlendirebiliriz. Daha derin bakıldığında bu yaşlarda burun çizilmeyebiliyor. Kollar bu kadar belirgin çizilmeyebiliyor. Bu çocuğun resminde bunlara yer vermesi çocuğun dikkatli bir çocuk olduğu izlenimini bize gösterebilir. Ruhsal açıdan bakıldığında sanki babasına benimle ilgilen diyormuş gibi duruyor. Bu yorumun ardından anne babanın aileyle paylaşıldığında babanın çok fazla çalıştığını ve çocukla fazla vakit geçiremediğini, çocuğun da bundan sürekli şikayet ettiğini vurgulamış oluyor. Şimdi bu ev figürlerine bir daha bir göz atalım. Ev çocuğun duygusal yaşamının oluştuğu merkezdir. Evin saydam olarak çizilmesi, yaşamı, canlılığı, içini göstermeyen duvarların çizilmiş olması ise karamsarlığı, yaşam ifadesindeki güçlükleri, <clears throat> kendini anlatmakta karşılaşılan zorlukları ifade etmektedir. Evlerdeki bacalardan yükselen kalın dumanlar, aile içinde yaşanan kavgaları, çatışmaları, sürtüşmeleri gösterir. Yüksek binalar ve gökdelenler çocuktaki özlem ve komplekslerin gerginliğinin yansımasıdır. Ezilme ve başkaldırı vardır. Evlerden çıkan yollar rehberliğe, yol gösterilmeye duyulan ihtiyaçtır. Resimlerde insan resimlerinin azlığı veya yokluğu, sosyal ilişkilerde kopukluğu belirtir. İnsan figürünün çokluğu ise sosyal ilişkilerdeki gelişmişlik düzeyini bizlere gösterir. Çizilen kuş resimleri özgürlüğe duyulan ihtiyaç, çizilen ağaçlarda meyve olması, verimli olma isteği, yeşil yapraklı ağaçlar canlılığı, solmuş yapraklı ağaçlar ve yaprak dökümü ölüm isteğini, ağaç köklerinin olması içgüdüye önem verilmesi ve bağımlılık duygularını yansıtır. Resimlerde çok bulut ve koyu renkli bulutların olması çözülemeyen problemleri ifade eder. Dikkat edeceklerimiz çocuklarla resim analizinde çizim sırası, bireylerin organları, nesneler, bireylerin konumları ve orantılar. Bunlar çok önemli. Çocuğumuzun resimlerini ne zaman incelemeliyiz? Uzmanlar yalnızca çocukların yaşadığı sıkıntıları bulmak ve çocukta davranış değişikliği yaratmak amaçlı resim incelemesi yapmaz. Çocukların yaptığı çizimler rutin hayatta neler yaşadığını ve davranışlarını anlamanın bir aracıdır. Bazı dönemlerde çocuklar çizdikleri resimlerde kavga, silah, öfke gibi garip detaylara yer verebilir. Siz de çocuğunuzun resimlerinde bu türden detayları yanlış bir şekilde gözlemlemeye başladıysanız mutlaka bir uzmana başvurmalısınız. Bunun yanında uzmana başvurmanız gerektiğini gösteren diğer durumlarda şöyle anlatılabilir. Çocuğun resimlerinde şiddet ana konuysa ve tekrar ediyorsa. Bakın, çocuğun resimlerinde şiddet ana konuysa ve tekrar ediyorsa. Çocuk sık sık kendisinin olduğu resimlerde daha büyük kişi resmediyorsa, figürler genel anlamda ayrık vücut parçalarına sahipse, resimler genel olarak koyu renklerde ve garip detaylar hakimse bir uzmandan yardım almak gerekir. Tüm bunlara rağmen çocukların resimlerine bir bütün olarak bakmak çok önemli.
Çünkü çocuklar resimlerinde çılgın ve eğlenceli detaylara yer verebiliyor ve bu detaylar dönem dönem değişebiliyor. Bu nedenle çocuğunuzun resimlerini bir bütün olarak değerlendirmelisiniz. Ancak çocuğunuzun çizdiği resimlerin psikolojik analizlerinin yapılmasını istiyor. Bu resimlerde gördüğünüz anormal detayların anlamını merak ediyorsanız psikiyatri uzmanları ve psikologlara başvurabilirsiniz. Çocuğun bize kendisini yansıtması ve olaylar hakkında duygu ve düşüncelerini ifade etmesinde yalın bir anlatım aracı olan resmin önemi çok büyüktür arkadaşlarım. Resim etkinliğin aynı zamanda sözsüz dili oluşturması ve bu yolla anlatımı kolay olması, yaşı ve kişilik özellikleri nedeniyle sözlü iletişim kurmakta güçlük çeken çocukları tanımada önemli bir teşhis aracı olması sağlanmaktadır. Çocuk resimlerini yorumlarken dikkat etmemiz gereken bazı önemli noktalar bulunmaktadır.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
Tek resimden yola çıkarak yapacağımız bir değerlendirme bize hatalı sonuç verir. O yüzden hiç olmazsa diyorum ki 3 kere belli zamanlarda çocuğa resim yaptırılmalı. Sonra hem gözlemle hem de alınan, aileden alınan gözlemlerle bu üçü birleştirilip evet şöyle böyle bir şeyden söz ederiz denilebilir. Ama tek resimle asla çocukla alakalı hiçbir kanıya varmamak gerekir. Çünkü o andaki ruh durumu canı öyle bir şey yapmak istemiş de olabilir. Veya bir yerde görmüştür, onu yapmak istemiştir. Resim değerlendirmesine başlamadan önce çocuğun genel tutum ve davranışları, içinde yaşadığı psikolojik, sosyo-kültürel ve ekonomik durum, arkadaşlarıyla, kardeşleriyle ilişkileri, okul ve aile içi ilişkileri, çocuğun yaşını, cinsiyetini, ailede kaçıncı çocuk olduğunu, varsa uyum ve davranış sorununun türünü, ailesinin genel özelliklerini, okul başarısını, çocuk hakkındaki genel izlenim ve görünümünü, diğer önemli özellikleri de göz önünde bulundurmalıdır.
Resim aynı zamanda öğrenilen bir davranıştır. Resim çizmede öğretmen faktörü de çok önemlidir. Çocuklar resim çizmeyi kendi kendilerine, ailelerinden, öğretmenlerinden veya arkadaşlarından öğrenebilir. Konu seçimi yapmadan haydi bakalım bize bir resim çiz dediğimizde çocuk ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda içinde yaşadığı psikolojik duruma uygun ve hayal gücünde etkisi resim çizebilir. Serbest konu verdiğimizde çocuğun çizmiş olduğu resimdeki tema da çok önemlidir. Resim çocuğun küçük kas gelişimine yardımcı olduğu gibi bilişsel gelişimine de yardımcı olur. Zekasını geliştirir ve kişilik özelliklerini dışa vurur. Bu kadar önemli olması nedeniyle anne babaya düşen görev gerekli malzemeleri temin etmek ve resim yapmaları için teşvik etmektir. Bazen çocuğuyla birlikte resim yapmak da olabilir. Fakat resmin boyutu ve rengi konusunda asla yönlendirme yapılmamalı. Kendi istediği şekli ve rengi yapmasına izin verilmeli. 2-4 yaş arasındaki çocuk tek istediği karalamaktır. Asla müdahale edilmemelidir. Anne baba mesela elma nasıl çizilir, boya nasıl yapılır gibi çocuğa hiçbir şey göstermemelidir. Çünkü bu çocukta duygusal kırıklığa sebep olur. Onun için iyisi mi ebeveyn sadece karalama faaliyetinde çocuğa ilgi göstersin. Bu çocuk için yeter. Ayrıca kendisini sınırlı sözcük ifadesiyle ifade edemeyen çocuklar için en kolay iletişim aracı resimdir. Çizdikleri resimler ile kendilerini ifade edebilirler. Çocuk çizdiği resimler ile iç dünyasına ait bilgiler verir. Resimdeki nesnelerin, kişilerin çizilişi, sırası, çiziliş biçimi, kullandığı renkler, resimdeki eksik öğelerin, resim içindeki karalamaların hepsinin anlamı vardır. Aslında resim çocuğun iç dünyasının kağıda dökülmüş halidir. Bu yüzden çocukları tanımak için nasıl ki oyunlarına bakıyoruz, aynı şekilde resimlerine de bakabiliriz. Yaptığı resimleri inceleyerek çocuk hakkında bazı bilgileri edinmek mümkün olabilmektedir. Çocuğun kendisini yansıtması ve olaylar hakkındaki duygu ve düşüncelerini ifade etmesinde yalın bir anlatım aracı olarak resmin önemi çok büyüktür. Evet, sonuç olarak dediğim gibi yorum yaparken tek resimden yola çıkmadan yapıyoruz. Bu hatalı sonuçlar verebilir. Diğer resimlere de bakmalı, sonra bir değerlendirme yapılmalıdır. Evet arkadaşlarım, son bir 5 dakikamız kaldı. Bir iki şeyimiz daha var.
Burada da işte özgüveni zayıf olan çocukların resimleri, hiperaktif çocukların resimleri, ev çizimlerinde mesela ölen kişinin evden ayrıldığını göstermek için ayrı bir ev, kalanların yaşadığını gösteren başka bir ev şeklinde de çocuk bazen yapabiliyor. Çocukların kişisel özelliklerini yansıttığı resimler var. Örneğin okul korkusu olan çocuklar okul içinde kendisiyle birlikte anne babasını da çizebiliyor okuldan korktuğu için. Anne babası boşanmış çocuklar resimlerinde anne baba ve babasını farklı evlerde çizebildiği gibi anne babaya olan özlemden dolayı aynı evde de çizebiliyor. Yani burada çocuğun ruh hali çok önemli. Bütün bunların ışığı altında çocuklarımıza ilgimizi, sevgimizi, saygımızı hiçbir şekilde eksik etmeyelim. Onların geleceğinin anne baba tarafından atıldığını, evet tabii ki okulda çok önemli, yakın çevre, uzak çevre hepsi çok önemli. Ama aile çocuğun sığınağıdır arkadaşlarım. Anne çocuk, anne baba yanında mutlu olmazsa kimin yanında olur? Çocuğu anne baba anlamazsa kim anlar sevgili arkadaşlarım? O yüzden çocuklarımıza elimizden geldiği kadar özellikle sevgimizi, saygımızı, onların bir birey olduğunu, onların geleceğimiz olduğunu asla unutmayalım. Ona göre çocuklarımıza imkanlarımız nispetinde elimizden ne geliyor ise ona göre davranalım. Onların her duruşunun, her bakışının ne anlama geldiğini, onları asla ve asla eleştirmeden anlamaya çalışalım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu anda eğer varsa sorularınız alabilirim. Ben bunları size eğitimden sonra isteyene telefon üzerinden, isteyene de mail üzerinden, isteyene de gruptan hepsini atacağım. Bunun dışında sonra bunlara bakıp da sormak istediğiniz, ben kaynak olarak da size Haluk Yavuzer hocamın kitabını, bir de Ali Çankırılı hocamın kitabını, Çocuk Resimleri ve Analizi kitabını size tavsiye edeceğim. Hani anne baba olarak da hani bu çizgiler doğrultusunda çocuklarınızın resimlerinden rahatsız olduğunuz şeyler varsa bunları kendiniz bakarak eğer sizi gerçekten hani bir uzmandan destek alayım ihtiyacı duyduğunuzda da bir psikologdan ya da bir psikiyatrdan destek almanızı rica ediyorum.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.